Siyasetin
Ben var ya bak geçen bir konuştum. Bana telefon geldi. Böyle konuşursan seni düverler diyor.
Ay.
Ben Allah'tan başka kimse düvemez.
Ya Afganistan kaç yılında kuruldu? 1945'te kuruldu. Biz Kurtuluş Savaşı'na kaçta girdik? 1919'da girdik. Sallıyorlar. Millet de yiyor.
Hırsız evin içinde olduğu için o ev iflah olmaz.
Herkes de telefon artık akıllı telefon. Şimdi sen ona bağlarsan olmaz. O zaman spor ayakkabısı atıyorum Amerikan markası Adidas. Giyim o zaman.
Abi senin yaşındaki dayılar diyor ki eskiden biz sıra bekliyorduk diyor.
Ya o günümüzün ekonomisi, Türkiye şartları, Amerika'nın bastırması o öyleydi. Petrol yoğdu Ecevit'in zamanında hatırlıyorum ben.
Eskiyi bilmiyorsunuz diyor mesela bizle konuşunca siz eski.
Ya <laughs> e şimdi her şey var. Ateş pahası.
Ben de onlara diyorum ki eşya çok şu an para yok.
E para yok tabii. Şimdi her şey ateş pahası. Şimdi her şey var. Ama ateş pahası.
Sen mesela gönül rahatlığıyla paranı cebine koyup pazara gidebiliyor musun?
Yok canım nerede gideceksin ya? Şimdi vatandaşın evi kira. En düşük Konya'da en düşük kira 1000 lira 1500 lira. Hadi adam 2000 lira alıyor. Nasıl geçinecek? Geçinemez abi. Yani durum yani 4 sen eski insanlardan böyle hani tuzu kuru deriz Konya tabiriyle. Adam parası var, evi var, barkı var. Efendim ha onlar aa, iyi. Yani nereye iyi? Üniversite geçtiği boşta. Adamlar üniversiteyi bitirmişler. Mezunlar boşta iş arıyorlar. Allah'tan işte uzman çavuş alıyorlar. Polisliği alıyorlar da oralara kayıyorlar. Üniversite geçtiği bu bunalımda, gençlik bunalımda.
Sorun büyük diyorsun yani abi.
Tabii tabii sen şimdi sen yurt dışından gelen bir işçiye tutarsan işçi der ki Türkiye'nin durumu çok iyi. Niye? Euro 8 bin 10 bin lira. Adamın işine gelir.
Avrupa bizi kıskanıyor diyorlar abi.
<laughs> ya bırak onlar hikaye ya. Onlar hikaye. Afganistan dedi, Kurtuluş Savaşı'nda dedi, bize dedi yardım etti dedi. Ya Afganistan kaç yılında kuruldu? 1945'te kuruldu. Biz Kurtuluş Savaşı'na kaçta girdik? 1919'da girdik. Sallıyorlar. Millet de yiyor. Diyor Afganlar diyor bize yardım etti diyor.
YouTube'a atacaktınız.
Afganistan 1945'te kuruldu. Bak sallıyor. İşte buzdolabı mı vardı, televizyon mu vardı? Ya hiçbir şey. Ne? Millet sallıyor.
Çok zayıf.
Sebebi ne abi?
Sebebi ne? Ben Avrupa'da da kaldım. Bugün Yahudinin İsrail, Amerika'sı var. Avrupa Birliği'nin işte Hristiyanların Avrupa'sı var. Müslümanlarsa şu an tek başına ve e, sömürülüyor. Yani 57 İslam ülkesinde kendi uçağını, kendi arabasını üreten var mı? Yok. Olmadığı için de sömürülmeye mahkumuz.
Vatandaşın alım gücü düştü mü abi?
Düşmez olur mu? Bak ben evime giderken bir şeyler alacağım dedim. En ucuz meyve 10 lira. Bir kilo armut alayım dedim 20 lira diyor. Bir kilo armut 20 lira. İstersen gidelim bak. Şurada gir işte.
E bazı dayılar diyor ki hayatı lüks yaşıyoruz diyor.
Şimdi şöyle. Türkiye'de yüzde on kesim Avrupa'dan üstün yaşıyor. Çünkü birileri onların cebine <coughs> zaten Cumhuriyet sistemi kurularken Cumhuriyet bir Fransız komünisti, komünistin sistemidir. Üst kesim sömüren kesim, alt kesimse ezilen kesim. Yönetici kesimi sömüren kesimi zengindir. Yani bugün git İsviçre'de bile Türkiye'de hayatını yaşayanlar İsviçre'den üstün yaşıyor. Yaşayanlar var şu Konya'da dahi.
Çoğu kişi diyor ki Avrupa bizi kıskanıyor diyor abi.
Yanlış.
Niye abi sen Avrupa'da kalmış biri olarak niye kıskanıyor abi sence? Niye öyle diyorlar sana?
Şimdi ben Avrupa'da kaldım. Avrupa'da kavgasını da yaptım bunu. Benim gittiğimde 1990'ıydı. 91'de Bosna Savaşı vardı. Bir Sırp gecesine gittim. Davet edildim bir Sırp arkadaş tarafından. Gittiğimde sen Türksün dediler. Evet ben Türk'üm dedim. Ve e, en az 40 kişiyle üzerime geldiler. Bunlar diyor ki eğer Türkler güçlenirse Fatihler ve Yavuzlar gibi gelir bizi yönetirsiniz. Türkler güçlenmemesi lazım. En iyi Türk ölü Türk diyor. Türk kafayı kaldırdı mı bir tane geçireceğim diyor. Şimdi bunu e, Balkanlardaki bütün Sırp ve Yunan e, Türk düşmanlığı vardır. Türk düşmanlığı vardır. Ha Avrupa bizi şöyle eski gücümüze kavuşmamamız için Osmanlı dönemine bütün e, oyunlarını oynuyorlar. Bugün Konya'daki Tümosan fabrikası kapanmak üzere. Niye?
Sıkıntılarım var abi.
Yüzde yirmi sıkıntı şuradan geliyor. Konya Belediyesi Tümosan motor almaz. Gider New Holland alır. Emir yukarıdan gelir. Yani Türkiye 57 İslam ülkesi bağımsız değildir. Sykes-Picot Anlaşması'na göre. Niye? Cumhuriyetler Fransızların sömürgesi altında, krallıklar İngilizlerin. He.
Abi toparlamak gerekirse oralara girmeden. Ekonomi nasıl son olarak? Sence iyi mi kötü mü?
Çok zayıf.
Çok zayıf.
Çok, çok bozuk.
Ne yapılması gerekiyor abi?
Ekonominin düzelmesi için hırsızlığı bırakması lazım. Yani şimdi bir atasözü var bizde. Belki bunu siz de duymuşsunuzdur büyüklerinizden. Hırsız evin içinde olduğu için o ev iflah olmaz. Ha ya şimdi ben var ya bak geçen bir konuştum.
Hep yukarıya bağlı. Abi siyasete girme.
Bana telefon geldi. Böyle konuşursan seni düverler diyor.
Ay.
Ben Allah'tan başka kimse düvemez.
Yo yo dövmezler de.
He.
Gerek yok onlara. Biz alım gücümüzü diyorlar ki Türkiye'de işsizlik azaldı yani.
He.
Azaldı mı abi sence?
Hayır kesinlikle ben e, 79'dan belli Konya'dayım. Kökenim Kayseri'den gelme. Biz 90'a kadar Konya'da çalıştığımız zaman 6 ayda bir daire alacak parayı kazanıyorduk. Şu ansa bak cüzdanımı göstereyim sana. Alım gücümüzün ne kadar düştüğünü oradan bilin. Benim bu kesem dolu olması lazım. Ben şimdi harcayırken kuruş kuruş harcıyorum.
Hesaplıyorsun yani.
Hesaplıyorum elbette.
Anladım.
Yani armut alacaktım 20 lira deyince almadım. 10 liralık armut da armut değil. Ankara armudu yenmez yani tadı olmaz.
Vatandaşın durumu iyiye gidiyor yani.
Alım gücümüz düştü mü abi?
E, hangi konuda?
Abi mesela sen paranı cebine koyup rahat ma- markete gidebiliyor musun? Pazara gidebiliyor musun?
Yani şimdi e, e, bundan iki sene önceye bakacak olursan e, şimdiki e, yani insanlar ancak zor zor denk getirebiliyor yani. Yani para durmuyor. Para değersiz olmuş yani. Öyle diyeyim yani. E, yani normal. Normal diyelim yani. Var iş de var. insanlar çalışmıyor. E, iş yok diyorlar ama insanlar geziyor yani. Onu da söyleyeyim yani.
Abi iş beğenmiyor diyorlar. Niye iş beğenmiyor? Mesela emeğinin karşılığını mı alamıyor?
Yani dahil olalım.
Abi iş beğenmiyorlar diyor. Buna katılıyor musun?
Evet doğru.
Niye abi niye iş beğenmiyor? Kim abi bu iş beğenmiyor?
Şimdi e, şimdiki nesillerimiz hatta hiç iş beğenmiyor.
Belki de emeğinin karşılığını almıyordur abi.
E, şöyle yani emeğin karşı olmaya da bilir. Yani ekonomiye göre yani harcamalarına göre alamıyorlar. Doğru söylüyorlar.
Türkiye standartlarında asgari ücret yeter mi abi?
Evet. Değil. Yetmiyor.
Niye abi mesela?
Ya bir markete giriyorsun. E, bir örnek vereyim. Bundan iki sene önce bakacak olursan 50 TL'den çıkabiliyordun. Ama şimdi 200 TL'den zor çıkabiliyorsun.
Alım gücümüz falan gayet iyi. Tamam vatandaşın ekonomik durumu da iyi. İşsizlik diye bir şey yani e, iş beğenmemezlik gibi bir durum var. E, eğer herkese göre iş var ama herkes e, masa başı iş arıyor. Evinin önünde olsun, yakın olsun. İş hafif olsun, ücreti çok olsun gibi beklentiler var. İşsizlik de ondan. E, halbuki herkese göre iş var. Alım gücü de iyi. Bakıyoruz sokaklara arabadan, motordan geçilmiyor. Esnafın durumu da gayet güzel yani. Alışveriş iyi. Demek ki vatandaşta para var değil mi? Para olmasa herhalde gezmez vatandaş.
Peki abi sen paranı cebine koyup pazar arabanı alıp pazara rahatlıkla gidebiliyor musun?
Evet tamam evet emekliyim gidebiliyorum rahatlıkla gidiyorum alışverişimi haftalık pazarımı görüyorum yani hiçbir sıkıntı yok.
Vallahi vatandaşın işi şimdi çok şahane. Allah devletimizden, milletimizden zaval vermesin. Ağzımızın tatlı zamanı yeğenim.
Bilhassa Konya gibi bir yerde otobüsümüz ucuz, zepsemiz ucuz. Elhamdülillah hepsi dört dörtlük.
Diyorlar ki vatandaşın alım gücü düştü abi.
Yok abim öyle yok ya.
Her şeyi alabiliyor muyuz yani?
As her şeyi alırız elhamdülillah. Parası da var, huzuru da var. Hepsi var şimdi elhamdülillah.
Türkiye'de işsizlik azaldı diyorlar. Sen ne diyorsun?
Aslı yok.
Niye abi iş mi beğenmiyorlar?
İş beğenmezler. Yok bana. Herkes masa başında ister. Ben 25 sene kazma kürek çalıştım ya. Sen gibi tığ gibiydim. Belediyede kazma kürek diyen gitti, kazma kürek diyen gitti. Sabri'de sen burada irersin. Sabretmezsen bir şey yok.